Merhaba sevgili çocuklar. Dersimiz fen bilimleri. Konumuz besinlerimizle ilgili değerlendirme çalışması. Evet, sizin için bir yazılı örneğim var. Hazırsanız başlayalım. Buna Kasım ayı değerlendirmesi de diyebiliriz ya da sadece besinlerimiz ile ilgili bir değerlendirme. Yine <clears throat> çoktan seçmeli sorularımız, boşluk doldurma, doğru yanlış, eşleştirme ve klasik sorularımız var. Her sorunun da puan değeri var çocuklar. Lütfen siz de cevaplandırın ve bu değerlendirmede eksiğiniz var mı ya da nasılsınız bir görün bakalım. Benimle de paylaşırsanız sevinirim. Bu arada beğen tuşuna basmayı unutmuyoruz. Evet, çoktan seçmeli sorularımızın puan değeri her biri üç puan. Gelsin bakalım birinci sorumuz. Sebze ve meyvelerde en çok bulunan besin içeriği aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili çocuklar, sebze ve meyvelerde bol miktarda ne bulunur? Tabii ki vitamin bulunur. Evet, B seçeneği. İkinci sorumuz, yukarıdaki ifadelerde hangisi anlatılmıştır? Bakalım bize bilgi verilmiş. Vücut ısısını düzenler. Vücudumuzun yaklaşık yüzde yetmişini oluşturur. İçinde vücut için gerekli mineraller vardır. Vücudumuzdaki organların düzenli çalışmasını sağlar. Tabii ki A seçeneği su. Su çok önemli çocuklar. Günde sekiz bardak en az su içiyoruz. Yani iki litre. Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki verilenlerden, aşağıda verilenlerden hangisi sağlıklı bir besin maddesinin özelliklerinden değildir? Taze, doğal ve temiz olmalı. Evet. İçinde katkı maddesi olmalı. Hayır. Katkı maddesi olursa zararlı olur, sağlıklı olmaz. Gıda içeriğinde insan sağlığına zararlı maddeler bulunmamalı. Evet. Son kullanma tarihi geçmemiş olmalı. Evet. O yüzden değildir dediği için B seçeneği katkı maddesi olmalı, yanlış. Dördüncü sorumuz. Su ve minerallerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor sevgili çocuklar. Doğruyu arıyoruz. A. Vücudumuzun yaklaşık yüzde ellisi sudur. Hayır, yüzde yetmişi, dörtte üçü. Bütün besinlerde bulunurlar. Evet sevgili çocuklar, su ve mineraller bütün besinlerde bulunurlar. Vücudumuzda enerji verici olarak kullanılırlar. Söyleyemedim. Hayır, düzenleyicidirler. Yapıcı onarıcı görevi yaparlar. Hayır, tabii ki doğru olan bütün besinlerde bulunur çocuklar su ve mineraller.
Beşinci sorumuz, fazla miktarda alındığında vücutta yağa dönüşerek şişmanlığa yol açan besin grubu hangisidir? Sevgili çocuklar, karbonhidratlar, vücudumuz karbonhidratları çok seviyor. Beynimizde karbonhidratları kullanıyor, şekeri kullanıyor. Ama çok fazla alındığı zaman vücutta depolanıyor, yağa dönüşüyor ve şişmanlığa yol açıyor. Cevabımız A seçeneği, karbonhidratlar. Altıncı sorumuz. Sigara için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakın dikkat edin diye farklı renkle yazılmış zaten. Soruların sonuna çok dikkat edin çocuklar. Hamilelerde bebeğin gelişimini olumsuz etkiler. Doğru. Aile bütçesine zarar verir. Doğru. Sigara solunum yolu, kalp ve damar hastalıklarına neden olur. Doğru. Orta kullanım alanlarında kullanılabilir. Yanlış çocuklar. Çünkü sigara içenlerin yanındaki pasif içiciler de zarar görür. Yedinci sorumuz. Aşağıda amblemleri verilen kurumlardan hangisi sigara ve alkolün zararları ile mücadele etmek için kurulmuştur? Tabii ki Yeşilay. C seçeneği. Gelsin sekizinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi sağlıklı bir yaşam için besin alırken dikkat etmemiz gerekenlerden değildir? Hmm. Evet, üçü doğru, biri yanlış. Taze, doğal ve az işlenmiş, pardon, az işlemden geçmiş olmasını tercih etmeliyiz. Doğru. Sebze ve meyveleri bol su ile yıkamalıyız. Doğru. Öncelikle dondurulmuş ve işlenmiş gıdaları almalıyız. Yanlış çocuklar. Öncelikle taze besinleri almalıyız. Paketlenmiş besinlerin son kullanma tarihini kontrol etmeliyiz. Doğru. O yüzden burada dondurulmuş ve işlenmiş gıda dediği için yanlış olan C seçeneği. Dokuzuncu sorumuz. Yukarıdakilerden hangileri alkolün zararlarındandır? Hmm, bakalım üç tane bilgi verilmiş. Alkol bakalım karaciğere zarar verir, siroz hastalığına neden olur. Doğru. İki, erken yaşlanma ve bunamaya neden olur. Bu da doğru. Üç, ruh sağlığını olumsuz etkiler. Bu da doğru çocuklar. Yani üçü de doğru olduğu için B seçeneği. Uzun olduğu için hızlı yapmaya çalışıyorum çocuklar. Aşağıdakilerden hangisi bütün besin maddelerinde bulunur? Daha önce de cevaplandırdık. Su ve mineraller. Çok önemli. Muhakkak yazılılarınızda çıkacak. on birinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi zararlı alışkanlıkların olumsuz etkilerinden değildir? Olumsuz etkilerinden değildir. Olumluyu arayacağız. A.
Nasıl yani? İnsanı rahatlatır. Nasıl? Organlarımıza zarar verir. Olumsuz. Tat ve koku alma duyusu azalır. Olumsuz. Ruhsal bozukluklara, bozukluklara neden olur. Olumsuz. İnsanı rahatlatır. Zaten böyle bir şeyi yok çocuklar. Yani e, A seçeneği kesinlikle yanlış. Diğerleri de olumsuzlar e, etkilerinden. Evet, on ikinci soru. Bakalım bize bir bilgi verilmiş. Bu bilgiye göre, bu açıklamaya göre hangisi yanlıştır? Vücudumuzun ihtiyacı olan her türlü besinden yeteri kadar ve düzenli bir şekilde alınmasına dengeli beslenme denir. Vücudun ihtiyacından fazla besin alınması şişmanlığa yol açar. Bu da sağlık için zararlıdır. Bakalım bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi yanlış? A. Her türlü besinden yeteri kadar ve düzenli almalıyız. Doğru. Bol su tüketip taze ve temiz yiyeceklerle beslenmeliyiz. Doğru. Sadece enerji ihtiyacımızı karşılayacak karbonhidratlarla beslenmeliyiz. Yanlış çocuklar. Çünkü her türlü besinden yeteri kadar almalıyız. Karbonhidrat, protein, düzenleyiciler hepsinden almalıyız. Yağa da ihtiyacımız var vücudumuzun. Taze, doğal ve temiz besinler tüketmeliyiz. Doğru. Yanlış olan C seçeneği. Çoktan seçmeli sorularımız bitti çocuklar. Gelsin klasik sorularımız. Her biri dört puan. Besin nedir? Hepinizin bu cevabı çok iyi bildiğine eminim. Besin, vücudumuzun yaşamsal faaliyetlerini gerçekleştirmesi için gerekli olan maddelere, yani yiyecek ve içeceklere denir. Tabii ki bunları siz kendi cümlelerinizle yazacaksınız. Beslenme nedir? Vücudun ihtiyacı olan besinlerin vücuda alınmasına beslenme denir. Evet çocuklar, besin içerikleri nelerdir? Üç tane besin içeriğimiz var. Bir, yapıcı ve onarıcı, proteinler. İki, enerji verici, karbonhidratlar ve yağlar. Üç, düzenleyici, vitamin, su ve mineraller. Sigara kullanımının zararlarını yazınız. O kadar çok zarar var ki çocuklar. Akciğer kanseri, gırtlak kanseri, bronşit, kalp ve damar hastalıkları ile sinirim bozukluklarına neden olur. Ve buraya yazamadığım pek çok e, zararı daha var. Alkol kullanımının zararları nelerdir? Alkol kullanan kişilerde konuşma, yürüme ve denge sorunları olur. Alkol e, kullanan kişiler kazalara, trafik kazalarına neden olarak kendilerine ve çevrelerine zarar verir.
Her ikisi de bütçeye zarar verir çocuklar. Hem aile bütçesine hem de devlet bütçesine. Evet, çoktan seçmeli sorularımız bitti. Sonra klasik sorularımız da bitti. Bakalım şimdi sırada ne var? Doğru yanlış etkinliği. Bu etkinliği çok sevdiğinizi biliyorum. Her biri iki puan. Çok dikkatli okumamız gerekiyor. bir. Havaya salınan sigara dumanı çevre kirliliğine neden olur. Tabii ki. Doğru. iki. Alkol kullanımında sadece karaciğerimiz olumsuz etkilenir. Yanlış. Üç. Sigara ve alkol bağımlılığa neden olan zararlı alışkanlıklardır. Doğru. Dört. Alkol ve sigara kullanımı aile bütçesine zarar verir. Doğru. Beş. Çeşitli spor etkinliklerine katılmak sigara ve alkol gibi zararlı maddeleri önlemede etkili olur. Doğru çocuklar. Lütfen hayatımızda spor olsun. Altı. Mineraller vücudumuzda yapıcı ve onarıcı görevini yerine getirir. Yanlış. Mineraller düzenleyicidir. Yapıcı ve onarıcı görevini proteinler yerine getirir. Evet. Pardon. Burada hata var. Şöyle yapacağız çocuklar. Bu yanlış olacak. Yapıcı ve onarıcı proteinlerdir. Mineraller değil. Evet çocuklar. Geldik. Bir kavram haritası var. Mati, Mati bir işler yapıyor. Böyle ses çıkarıyor. Mati gel bakayım yanıma. Gel bakayım ne yapıyorsun? Biliyorsunuz benim yavrular hep yanımda. Benden ayrılmıyorlar. Şu anda pıtır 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 bir şeyler yapıyor. Mati bizim kedimiz. Artık onu öğrendiniz. Evet çocuklar, her biri dört puan kavram e, haritamız var. Bir şemamız. İçeriklerine göre besinler şemasını verilenlerden uygun olanı ile eşleştiriniz. Bakalım verilenlere. Yapıcı ve onarıcı, düzenleyici, enerji verici. Eminim artık bunu çok iyi öğrendiniz. Evet, proteinler. Bir yerine ne yazacağız? Tabii ki yapıcı ve onarıcı yazacağız çocuklar. İki, yağlar ve karbonhidratlar. Yağlar ve karbonhidratlar vücudumuza enerji verir. Enerji verici ikiyi buraya yazdık. Su, mineraller ve vitaminler de düzenleyicidir. Üçü de buraya yazdık. Evet, harika gidiyoruz. Hatta geldik <clears throat> son çalışmamıza. Eşleştirme sevgili çocuklar. Eminim Alışveriş yaptığınızda aldığınız o ambalajlı e, yiyecek maddelerinde bu <clears throat> sembolleri sık sık görüyorsunuz. Peki sadece yiyecek maddelerinde mi? Hayır, başka şeylerde de var. Değil mi? Mesela bu geri dönüşümü çok görüyorsunuzdur. Kutularda, poşetlerde, T S damgası, Türk malı, C, I S O. Evet, bakalım. T S nedir? Türk Standartları Enstitüsü tarafından onaylandığını gösteren işarettir sevgili çocuklar. Hatta ben şöyle basayım, bir görelim, değerlendirelim. Bu amblem ise ambalajın geri dönüşümlü olduğunu gösteren sembol. Çok önemli çocuklar. Geri dönüşümlü e, ambalajları kullanırsak ülkemiz kalkınır ve toprak kirliliğine, su kirliliğine ve denizlerimizin kirlenmesine engel oluruz. Türk malı bir ürünün Türkiye'de üretildiğini, Türk malı olduğunu gösteren semboldür. Evet, C ise okunuşunu söylemiyorum ben, direkt buradaki yazılışı gibi Avrupa Birliği güvenlik koşullarına uygun olduğunu gösteren işaret ve I S O belgesi bir kuruluşun müşteri ve mevzuat şartlarını karşılayan ürünleri ürettiğini gösteren belgedir. Buradaki okunuşlarını size verdim. Evet sevgili çocuklar, bu bölümün de sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basın ki Füsun Öğretmen size yeni videolar çeksin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Düzenli beslenin çocuklar. Sağlıkla.